Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni videoyla birlikte yeni hedefimiz back on track'la birlikte karşınızdayım. Back on track'la üç yıldızda nasıl geçeceğimizi anlatacağım. O zaman uzatmadan başlayalım. Şimdi buradan karışmıyorsunuz. Burası çok kolay, gidiyorsunuz. Ha, bu sarı şeyler de değdiğiniz zaman sizi zıplatıyor bakın. Tam on iki, bak yüzde on ikiye geldiğimizde şu şeylere değmeyeceksiniz. Üstte de görüyorsunuz zaten, sizi oraya zıplatıp yandıracak. Normal gidiyorsunuz. Garam garam. Düz gidiyorsunuz. Tam düz. Burayı da geçiyorsunuz. Geçersiniz herhalde. Onu da ben halletmeme gerek yok. Düz gidiyorsunuz. Aha. Tam ikinci basamaktan sonra bırakıyorsunuz. Sizi zıplatıyor. Hop. Geçiyorsunuz bunları. Buraya da geliyorsunuz. Düz gidiyor ne? Burası. Aa bak burada sıkıntı başlıyor böyle. Şuradan geçiyorsunuz ama bırakmayın kendinizi. Bırakırsanız yıldız alamazsınız. Yıldızın üstünüze gelmesine. Bırakın, basın, bırakın. İlla spam yapmanıza gerek yok abi. Zorlamayın kendinizi. Üstte diken yok yani. Niye basılı tutmayasın? Bas, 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 bas. Ay. Dur. Orada yandım. Keseyim hemen. Evet, yine aynı yere geldim. Arkada gördüğünüz gibi üçüncü basamaktayım. Tam üçüncü basamağa geliyorsunuz. seksen ikinci yüzde seksen ikide. Burada şey var, zıplıyorsunuz geri. Bu sizi yıldız alıp zıplatıyor geri. Anlamışsınızdır inşallah. Buradan düz gidiyorsunuz. Bak yine aynı şey çıkıyor. Dikenli bu. Bu kolay, bunu geçiyorsunuz. Zıplıyorsunuz. Biraz zor gelmiyor. Eğer bakın sonda zıplarsanız selamınız okunuyor. Sonda zıplamayacaksınız sen. Ve üç yıldızda geçtik. Bu arada videoya çıkmadan önce geçemediğiniz bölümler, bölümler varsa bildirimleri açın ki eğer bölümleri geçemeyince video attığında bakabilirsiniz. Sırayla gideceğim. Bazen canlı yayın açacağım, bilmiyorum. Kanala like atmayı unutmayın, yoksa yeni video gelmez. Abone de olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.